Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomiyle alakalı bir takım açıklamalarda bulundu.
Kuru nasıl kontrol altına aldıysak inşallah enflasyonun da üstesinden yine biz geleceğiz.
Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda vatandaş olarak?
Şimdi buna inanmak çok zor. Şöyle ki bunu sokaktaki insan bile bilebilir. Eğer üretim yapabiliyorsan enflasyon düşer. Ama biz üretim yapmıyoruz. Biz daima tüketim, daima tüketim. Hazır üretim yapacak fabrikalarımızı teker teker bu 20 yıl içerisinde sattık. Şimdi bir de hala nasıl iktidar diye soruyorsunuz ya, bu tamamen kültürle alakalı bir şey. Buradaki kastettiğim hani okumayla elde edilen kültür değil. Yani genel yapı kültürü. Biz insanlar genel olarak bizler düşünmekten yoksun insanlarız. Gerçekten bak gazete dahi okumayan toplumuz biz. Bırakın kitabı, gazete dahi okumuyoruz. Yani bilgilenmek adına hiçbir çabamız yok bizim. Genel olarak söylüyorum. Yani kendimi de katabilirim buna. Bir de bizim en zayıf noktamız doğal olarak bizim dinimizdir. Bu en zayıf noktamız dinimiz olduğu için bizler çok kolay istismara uğrayabiliriz bu konuda. Uğruyoruz da nitekim ama liyakat o kadar önemli ki. Yani işi ehline vermezsen eğer tepedeki 3-5 kişi bir şekilde yolunu bulup düzlüğe çıkar. Ama tabandaki bizler daima ama daima yani rezil oluruz. Biz belki yaş itibariyle yırttık diyebilirim. Ama bizden olan yeni nesillere bizler çok kötü bir Türkiye bırakacağız diye korkuyorum açıkçası. 1935-40'lı yıllarda Filistin'in tarihini okudum geçenlerde. Hani diyorlar ya onların dedeleri işte paralarıyla satmış topraklarını falan.
Türkiye'yi anımsat.
Bugünkü Türkiye şu anda yaşanan aynıdır. Yani bizim çiftçimiz güle oynaya satmıyor toprağını. Yetiremediği için satıyor. Yani üretim yapıp kazanamadığı için satıyor. Kim alıyor? Emperyalist ülkelerin desteklediği gruplar alıyor. Ben her zaman şunu söylerim. Bizim Türkiye'miz başka bir topluma hazırlanıyor. Yani şu demek, şimdi etrafınızda gördüğünüz iş yerleri biz Türklere aitken kısa süre sonra bu yabancıların eline geçip bizim çocuklarımız onların yanında çalışacak pozisyona gelecekler. Bunun çaresi nedir diye düşünüyorum. Bunun mesela en mükemmel insan gelse yönetime, yani iyimser yaklaşayım, 10 senede Türkiye'yi şahlandırmak değil düzlüğe çıkaramaz. Bak en mükemmeli gelse. Yani şimdi emperyalist ülkelerden korkmamız lazım bizim. Ama hani her şey artık günümüzde para olmuş, maddiyat olmuş. Kişisel olarak birisi kendisinin çıkarına olan bir olay gerçekleştiği zaman bunu alkışlıyor. Ama diğer geride kalanlar maalesef kötü durumda. Yani bir tane simit 3,5 lira. Bir simit.
Kredi kartıyla satılıyormuş. Şimdi gelirken gördüm.
Şimdi okudum. Kredi kartı geçerlidir yazıyor. Ya düşünsene bir simit alacaksın kredi kartından. Yani işler acısı. Yani hakikaten ağlanacak durumumuz bizim bu. Kişisel olarak o kadar üzülüyorum ki. Kendim için değil.
Gelecek nesil için, çocuklarımız için, onların çocukları için. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum.
Liyakattan bahsettiniz abi. Konumuz da ekonomi ya malum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinliyorsunuzdur muhakkak ki. Dinlememek zaten kaçınılmaz. Bahsediyor, ekonomiden bahsediyor. Ben ekonomistim diyor mesela. İşimin ehliyim diyor. Bugün de mesela faiz söz konusuydu. Merkez Bankası faizi %14'te sabit tuttu.
Sabit kaldı. Zaten öngörülen bir şeydi o.
Bundan birkaç ay öncesine kadar NAS'tan bahsediyorduk. Pas geçilmeye başladı artık. Buna karşı yorumunuz nedir?
Ama bak şimdi biraz önce dedim ya, Türk toplumunun en zayıf noktası dindir. Nas'tan bahsedilme sebebi de odur zaten. Yani Nas dendiği zaman işte Müslümanın, bizlerin, Müslümanların üsttekilere güvenmesi, sabır etmesi vesaire vesaire. Hep bunlarla uyutuluyor gibi geliyor bana toplum.
Çocuğunuz mu abi?
Hayır.
Değil mi? Var mı çocuklar?
Var, iki tane Allah bağışlarsa var.
Nasıl görüyorsunuz abi? Bahsettiniz tabii ama yani şöyle bir öngörünüz var mı?
Şimdi bak ben kendi çocuklarıma, sadece kendimden bahsedeyim. Kendi çocuklarıma aynen şunu söylüyorum. İki tane oğlum var. Babacığım diyorum, eğer fırsatını bulursanız diyorum, yurt dışına gitmeye çalışın diyorum. Düşünsene aslında bu ne kadar acı bir durum. Ama ben kendi çocuğuma bunu söylüyorum. Çocuğum şu anda bir tanesi üniversitede okuyor. Çocuğum üniversitede okuyor. Tabii ona söylemiyorum bunu ama farz edelim ki üniversiteyi bitirdi. Yani kendisinin o bitirdiği bölümle ilgili olarak kendisini tatmin edecek bir gelirle bir işe girmesini hayal bile edemiyorum Türkiye'de. O kadar kötü. Yani yabancı kişileri getirdik ama kendi insanlarımız hakikaten açız yani.
Var mı?
Yani
Bunda mültecilerin etkisi var mıdır abi?
ama olması lazım. Şöyle olması lazım. Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla söyledi mesela. 50 milyar dolar para harcadığından bahsetti.
Abi.
Şimdi 50 milyar doları Türk parasına hakikaten ben çeviremem. Ya eski paraya mesela 1 milyar dolar diyelim. Eski paraya göre şu anda 15 katrilyon. 50'yi matematiğim yetmiyor. O kadar muazzam bir rakam, büyük bir rakam.
Şöyle toplasam bir bina büyüklüğünde yapıyor o para.
Evet. Ama tepedekiler bunu uygun görmüş. Yani bugün benzin mesela, şu anda benzini 50 lira yapsalar litresini hiç kimse bir şey yapamaz. Öyle mi? Yapamaz. Bir de bizim hatamız. Benzin 5 lira zam gelecek deniyor. Hepimiz benzin istasyonlarına, ya bir depoda senin karın orada 50 lira. Bunu mu arıyorsun? Ama kimse gitmese, kontak kapatsa vesaire, kendi elinden geldiği kadar bireysel anlamda buna katkı sağlasa belki de ucuzlayacak. Ama bizim toplumumuzda bir umursamazlık var. Yani biz vitesi boşa atmışız artık nereye kadar giderse.
Önümüzde bir seçim var abi son olarak. Ne olur bir öngörünüz var mı? Seçim sonuçlarıyla alakalı bir öngörünüz var mı?
Kişisel olarak AK Parti'nin tekrar kazanacağını düşünüyorum. Buna rağmen kazanacağını düşünüyorum.
Niye abi?
Ha bu doğru olmayabilir. Bu benim şahsi fikrimdir. Çünkü muhalefet aslında bu muhalefet yani başka bir ülkedeki muhalefet böyle bir şey değildir. Muhalefet o kadar böyle yumuşaktan davranıyor ki aşırı yetersiz. Ama Tabii muhalefete ya da iktidardakilere hiçbir şey olmaz. Daima hani filler tepinirken çimler ezilir diye bir laf vardır ya. Aynı onun gibi maalesef biz halk olarak eğer bilinçlenmezsek, halk olarak kendimizi düşünmenin dışında başkası için yaşama felsefesini edinmezsek biz daima bu şekilde ağlarız. Umarım hayırlı olur.
Konumuz ekonomiyle alakalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomiye dair bir takım açıklamalarda bulundu. Kuru nasıl sabitlediysek, üstesinden geldiysek enflasyonun da üstesinden geleceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda bir vatandaş olarak?
Öncelikle umarım yanlış bir şey söylemem. Yanlış bir şey söylersem kesebileceğinizi düşünüyorum zaten. Konunun pek ekonomi olduğunu da düşünmüyorum ben. Hani birçok kişi ekonomi hakkında konuşuyor. Sade vatandaşı izliyorum, sizi izliyorum. Konu artık birazcık buradan çıkmış durumda. Ekonomi zaten çok kötü durumda. Bahsedecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani hayatında çok az Age of Empires oynamış bir insan ya da şu şişede daha iyi yönetebilir ekonomiyi açıkçası. Benim bahsetmek istediğim konu şu. AKP'den bahsetmek istiyorum. AKP neden sürekli başa geliyor? Neden sürekli seçiliyor? Halk neden hala %30 bir kemik oyu devam ediyor? 20 yıldır devam ediyor. Bunu söylemek istiyorum. Benim görüşüme göre tabii ki. AKP maalesef bir görüşten öte bir şey. AKP bir kin partisi benim gözümde. Kin partisi. Bunun sebebini şöyle açıklayayım. Ben istediğim hayatı yaşayamıyorum. Ben istediğim ekonomide yaşayamıyorum. İstediğim şeyleri satın alamıyorum. Cinsel yönelimlerimi rahat yaşayamıyorum. Diskoya, bara gidemiyorum. Müzik yapamıyorum vesaire. O zaman sen de yapmayacaksın. Sen de, İzmir'deki insan da yapmayacak, İstanbul'daki insan da yapmayacak. Siz de benim gibi yaşamaya mahkum kalacaksınız partisidir benim gözümde. Bunu şöyle açıklayayım. İzmir'de deprem olduğu zaman sevinen insanlar var. Oh ne güzel oldu diyen insanlar var. Bu iyi bir örnek olur buna diye düşünüyorum. Zaten ülkenin başına, aslında sadece Türkiye'nin değil tüm dünya ülkelerinin başına ne geldiyse siyasal din yüzünden gelmiştir benim gözümde. Siyasal din dediğimiz ne oluyor burada? İngiltere 200 yıl önce yaşamış bunları. Engizisyon mahkemeleri kurmuşlar. Dünya dönüyor diyen Bruno'yu asmışlar. Dünya dönüyor diyen Galile'ye savaş açmışlar. Bilime karşı savaşmışlar değil mi? Onlar bakın Tanrı varsa Tanrı bizim düşündüğümüzden de büyüktür demesine rağmen onları dinlememişler. Kendi düşüncelerine göre hareket etmişler ve bilime karşı gelmişler. Bunlar 200-300 yıl önce başka ülkeler yaşamış. Biz maalesef 200-300 yıl geriden geldiğimiz için bunları yeni yeni yaşıyoruz. Ve yaşayacağız, bitecek. Ancak siyasal dinden, siyasal İslam'dan kurtulamadığımız sürece bunlar geçmeyecek. Bizim zaten halkımıza bıraktığınız zaman, iradeyi halka verdiğiniz anda ilk seçimler olmuş zaten bu ülkede. Direkt Adnan Menderes gelmiş. İlk sağcı, yani ilk seçimde direkt sağcı bir parti getirmişiz. Daha sonra darbe olmuş, tekrar sağcı, darbe, sağcı, darbe, sağcı. Bu hep bu şekilde ilerlemiş. AK Parti de ne yapmış? Darbe olmasın diye askeriyi kapatmış. Ya da işte her neyse. Yani demek istediğim siyasal İslam'dan, siyasal dinden, kafalarımızı başkalarının dini hayatına sokmaktan kurtulmadığımız sürece, bunları seçim için, yönetim için kullandığımız sürece ülkede en ufak bir şey değişeceğini düşünmüyorum.
Parti dini çok iyi kullandığı için mi bu şekilde yıllardır başarı sağlayabiliyor?
Tabii ki, tabii ki. Yani dini kullanmadı demeyeyim işte. Kin partisi dediğim o zaten. Başta dini kullanıyordu, daha sonra şu oldu.
Evet ben AK Partiliyim. Kötü durumdayız. Evime domates alamıyorum ama sorun değil. Yeter ki İzmir'de deprem olsun. Yeter ki ölsünler. Yeter ki onlar iyi yaşamasın. Yani artık bu kafada insanlar. Yeter ki ben kötüysem o kesim de kötü olsun. CHP kesimi de kötü olsun. Atatürk kesimi de kötü olsun. İYİ Parti kesimi de kötü olsun. İşte bu yüzden Kin Partisi diyorum zaten. Benim düşüncem bu yönde.
Umudun var mı? Genciz sonuçta, bir hayallerimiz, planlarımız olur.
Benim kendi umudum hiçbir şekilde yok hayatımla ilgili. Ben zaten
Yurt dışına gitme hayallerin var mı senin de? Herkes öyle söylüyor.
onu bile yapamıyorum açıkçası. Onu bile yapabilecek bir hayalim yok. Ben müzikle ilgileniyoruz arkadaşımla beraber. Müzisyeniz diyelim. Yani şu an fiyatlardan bahsetmeye gerek yok. İnanın yani şunu diyor ya insanlar. İşte ben geçinebiliyorum. Ben rahatım. Ben asgari ücretle de geçinebiliyorum. İşte neden geçinebildiğini söyleyeyim ben. Çünkü 200 liraya gitar teli almıyorsun. Çünkü sen gitar çalmıyorsun. Çünkü sen gitar çalmayı bilmiyorsun. Bilmeyeceksin de. Sinemaya gitmiyorsun. Bir şey yapmıyorsun ki hayatında. Ya açıkçası sen kimsin ki geçiniyorsun? Hani ben bunu söylüyorum insanlara. Yani sen ne yaşıyorsun da geçiniyorsun? Bir şey yaşamıyorsun çünkü. Evine gidiyorsun, televizyon izleyip domates yiyip yatıyorsun. Bir zahmet yaşa. Kusura bakmayın biraz sert konuştuğum gibi oldu. Siz yanlış bir yer görürseniz keserseniz.
Keserim. Virüsü çok yaymayın akşam 12'den sonra falan. <laughs> Teşekkür ediyorum.